Alo, buyurun.
Ata Katiboğlu ile mi görüşüyorum?
Evet benim.
Ben Onur Dökmeci, Ziba Mücevherat'ın sahibiyim.
Ziba mı? Ee, Arif Bey?
Ben oğluyum.
Onur.
Evet.
Baban nasıl?
Babamı kaybettik.
Başımız sağ olsun.
Sağ olun. Müsaitseniz sizi ziyaret etmek isterim.
Tabii ne zaman istersen gelebilirsin. Ben atölyedeyim. Adresi biliyor musun?
Biliyorum. Biraz sonra yanınızdayım.
Tamam.
Sizi dışarıda bekleyin.
Buyurun.
Ata Bey'le görüşecektim.
Kim diyelim?
Onur. Arif Dökmeci'nin oğlu.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Onur Bey.
Her yerde Onur Bey olabilir. Burada sadece Onur. Ata amcam.
Estağfurullah, estağfurullah. Allah rahmet eylesin. Rahmetli baban bu sektörde görüp görebileceğimiz en dürüst adamlardan biriydi.
O da aynı şeyi sizin için söylerdi.
Bu onun kalbinin güzelliğindendir.
Size hep anlatırdı. Uzun yıllar çalışmışsınız. Sonra da aranıza ufak bir küslük girmiş galiba.
Aslında küslük değil de ikimizin de inadı tuttu.
Biliyorum, o da öyle dedi. Sonra da hayatına mal olan o hatayı yaptı. Savaş Ataman'la çalıştı. İkinizin de sözü senet gibidir ama duyduğum kadarıyla Savaş Bey iş iştir diyen ekolde. Babamı yarı yolda bıraktı. Bilirsiniz, dürüst adamdı. Kendisine verilen sözlerin kendi verdiği sözler gibi bildiğinden saygın birkaç müşterisine mahcup oldu. Ve her şeyi bana bırakıp bir kenara çekildi.
Bu yüzden öldü dersen inanırım.
Evet, bu yüzden. Yedi yaşından beri yirmi dört saat çalışan bir insan çalışmayınca boşluğa düşüyor. Ölümcül olabiliyor. Neyse. Size geliş sebebimi söyleyeyim.
Size iş teklif etmeye geldim. Eğer kabul ederseniz. Duyduğuma göre yarın büyük bir taş alım ihalesi olacakmış. Sizden istediğim bu ihalede
Açık konuşmak gerekirse Onur, ben bu taş ihalesine giremem. En azından şimdilik giremem. Çünkü bir dar boğazdan geçiyorum.
parayı dert etmeyin. Siz sanatınızı konuşturacaksınız, gerisini ben halledeceğim.
Ne diyeceğimi bilemedim.
Evet yine sıkışalım. Siz sanatınızı konuşturun, babamın itibarını kazanmama yardım edin.
Bu kadar büyük bir meblağ benimle sözleşme yapmadan mı veriyorsun bana?
Evet, bu benim size olan yatırımım. Risk her zaman vardır. Ben de riski çok severim.
Bu atölye ve Katiboğlu markası şu anda kızım gibi sevdiğim birisinin üzerinde. Onun için onunla konuşmadan, anlaşmadan ben bu çeki alamam. Ayşen'le konuşun, görüşün ondan sonra.
Şu tavrınız bile bu çeki size gönül rahatlığıyla vermem için yeterli. Madem öyle istiyorsunuz, Ayşe Hanım'la da tanışmayı çok isterim.
Ayşen hoş geldin.
Teşekkürler.
Ofise. Atıf unutuyorsun ama benim hala bir işim var.
Feride sen gidiyorsun ama bununla kim ilgilenecek kızım?
Bahçeye çıkacağım demediği sürece hiçbir sorun yok anneciğim. Bu katta istediğini yapabiliyor.
Biz de böyle iş görüşmenizin ortasına daldık. Kusura bakmayın lütfen.
Hayır hiç önemli değil. Biz de tam Ayşen'e haber verecektik.
İyi. Yani ben kendimi kötü hissettim bir an. Ayşen pek gelmek istemedi çünkü.
Ben de Ata Bey'e bizi Ayşen Hanım'la tanıştırın. Akşam yemek yiyelim diyecektim.
Siz aranızda halledin. Zaten Atabey'le çalışacaksınız. Bana ihtiyacınız yok.
Aa, yanlış zamanda geldim galiba.
İş konuşuyorduk ama hemen hemen bitti. Ee, rica ederim buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Türkan Hanım Ayşen'in halası. Ece de kızı olur.
Hı.
Eğer akşam iş konuşmamızdan sıkılmazsanız siz de gelin yemeğe. Ne dersiniz Ata Bey?
Neden olmasın?
Anlaştık o zaman. Bir arkadaşımın mekanı var. Beğeneceğinizden eminim. Akşama beş kişilik rezervasyon yaptırıyorum. Ata Bey, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim.
Estağfurullah, hayırlısı neyse olsun.
Akşama bekliyorum o zaman.
Ne kadar asil ve kibar bir adam.
Büyük bir şey olacak uzun zamandan sonra. Bakalım hayırlısı.
Sizin adınıza çok mutlu oldum Ata Bey. Ayşen, Ata Bey'i tebrik etmeyecek misin?
Atabey zaten başarısını kanıtlamış biri. Yoksa Onur Bey gelir miydi buraya hiç?
Sağ ol canım. Evet Türkan Hanım uğurlu geldiniz.
Ah, teveccühünüz yani <laughs> bir katkıda bulunduysam ne mutlu bana. Kızlar, biz isterseniz kalkalım. İzninizle Ata Bey.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biraz geç kaldım.
Önemli değil.
Ayşen'cim geç o tarafa istersen. Merhaba.
Gelmeniz bizim için büyük bir şeref.
Ah, sağ olun. Ay.
Ece Hanım yoklar mı?
Aa, birlikte geldik. Bir arkadaşıyla telefonda konuşuyor. Birazdan aramıza katılır o da.
Erkekler. Hepiniz aynısınız değil mi? <clears throat> Efendim?
Neredesin?
Hiç. İyi arkadaş olacağımıza inandığım birinden sıkı bir tekme yiyip kendime geldim. İnsanlara karşı bu kadar sıcak davranmamayı öğrendim. Şimdi öyle oturup kendime kızıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Miydi şu restoranın adı?
Geliyor musun?
Sadece acıktım.
Tamam. Yemek yeriz. Sen beni biraz daha üzersin. Sonra içki içersin. Evine taksiyle gidersin. Yani geçen gece ne yaşandıysa aynısı.
On dakika sonra oradayım.
Tamam, bekliyorum.
Affedersiniz. Efendim?
Savaş yolda geliyor.
Biz yemeğe başladık hayatım ama bak çok ayıp oluyor. Peki tamam. Ah bizim kızın dert babası halleri. Bir arkadaşı nişana atmış, ağlayıp duruyormuş. Biraz daha konuşmam gerekiyor onunla diyor. Kusura bakmayın. Biraz daha gecikecek. Of.
Hala ne oldu?
Ben biraz hava alsam iyi olacak.
Ben de geleyim.
Yok hayatım. Birazdan gelirim. Ah.
Ee, ben size eşlik edeyim, buyurun.
Ay, size zahmet olacak ama şimdi.
Rica ederim, buyurun.
Rahatsız ettim sizi de, kusura bakmayın. Görüşürüz.
Rica ederim.
Anladım. Üzülme sen lütfen.
Ah benim bu dert babası kızım. İnanamıyorum. Hala telefonda.
Ayşen.
Senin ne işin var burada?
Aynı şeyi ben sana soruyorum.
Ayşen Hanım. Beyefendi.
Bu herif kim?
Savaş, ne yapıyorsun?
Sana bir soru sordum ve cevabını bekliyorum.
Sizden biraz daha sessiz olmanızı rica ediyorum.
Kapa çeneni.
Savaş saçmalama. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum öyle mi? Daha hiçbir şey yapmadım Ayşen. Hiç.
Üşüdüyseniz içeri geçelim. Hem çocuklar da yalnız kalmasın.
Gerçekten çok utanıyorum Ata Bey. Hem sizi iş yemeğinizden ettim hem de böyle...
Hayır hayır. Ee, ben sadece...
Ay pardon. Bugün de telefonlar susmadı. Affedersiniz. Efendim.
Gecenin bu saatinde rahatsız ettiğim için özür dilerim Türkan Hanım. Ama sanırım bunu duymak istersiniz.
Dinliyorum.
Size pis kokular alıyorum demiştim. Yaşar Bey'in avukatıyla küçük bir sohbetimiz oldu. Ağzından öyle bir şey kaçırdı ki.
Ne söyleyecekseniz söyleyin, uzatmayın.
Ayşen Hanım Yaşar Bey'in kızı değil, Ata Bey'in kızı. Böylece tüm miras sizin Türkan Hanım.
Elinizi yakamdan çekmek için son kez uyarıyorum.
Öyle mi? Ne kadar korktuğumu tahmin edemezsin. Ve ben korktuğum zaman ne yaparım biliyor musun? Ha? İşte bunu.
Savaş!
Bunu ödeteceğim Savaş Bey. Ayşen Hanım, iyi akşamlar.
Çıksana! Çek! Çek, çek, çek! Çek, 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 çek! Hadi, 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 hadi!
Ah.
Ne oldu Onur Bey?
Savaş geldi, içeride tatsızlık çıkardı. Şimdilik sizin hatırınıza susuyorum. Ama bunu burada bırakmam Ata Bey. Bırakmam.
Anne ne oluyor? Sen neden gülüyorsun?
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ve Ata Bey de geldi. Ata Bey, şu yarım kalan hesabımızı kapatalım mı artık? Çünkü bence çok uzadı. Buyurun, oturun lütfen. Ayşen, otur.
Anne sen ne diyorsun? Doğru mu bu söylediklerin?
Evet, abimin bütün serveti benim. Yani bizim. Oo, kimler geliyor bak bakalım.
Anne bir durur musun?
Türkan'la iş yemeği neymiş görecek şimdi.
Anne!
Üftadeciğim, hoş geldiniz. Ne güzel bir sürpriz sizi burada görmek. Biliyor musun? Hep düşünüp duruyordum Üftade. Atabey gibi onurlu bir adam nasıl olur da kan bağı olmayan bir kızın hem yalısında hem atölyesinde kurulur diye. Ama sonra buldum. Öğrendim. Ben de sizi çıkar peşinde koşan akbabalar sanıyordum. Meğerse değil misin? Kıza cici annelik yapıyormuşsun.
Siz başlayın.
Savaş, ne istiyorsun? Neyi söylemesini istiyorsun?
Görüyor musunuz Ata Bey? Ne kadar meraklı. Ha? Ne kadar saf. Ne kadar temiz. Ne kadar masum. İşte ben bu kadını bu yüzden sevmiştim. Hadi. Hadi artık açıklayın. İşte size bir fırsat. Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Açıklamayın çünkü hikayemizin diğer kahramanı geldi. Üftade Hanım, eşiniz tam o büyük sırrı açıklamak üzereydi. Yani tam zamanda yetiştiniz. Hoş geldiniz.
Hayatım sen niye burada bekliyorsun? Bak birazdan Ayşe'nin duyacakları kızı bayağı üzecek. Hadi biraz kız kardeşlik yap ablana.
Vay. E canım. Hoş geldiniz. Hadi bana bunun bir tesadüf olduğunu söyleyin. Ha? Bence değil. Türkan Hanım, sizin niyetinizi başından beri biliyordum zaten. Ama hiç merak etmeyin. Birazdan istediğiniz misliyle gerçekleşecek. Çünkü birazdan çok büyük bir bomba patlayacak.
Savaş yeter artık, yeter.
Ayşen, bana yeter deme. Atabey'e yeter de. Sizce yeter mi? Ha? Yani şahsen bana sorarsanız artık yeter.
Kes sesini. Bütün bunları senden çekindiğim, korktuğum için mi sakladığımı zannediyorsun? Ha? Yine yanıldın. Ve yine kaybettin Savaş. Ben etrafımdakileri ve ailemi korumak için yaptım bütün bunları.
Ayşen, Sen benim kızımsın. Benim ve Asuman'ın biricik kızı.